Hepinize selamlar dostlar. Ark Fjordur'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle metal toplamaya gidecektik. Ama şöyle bir sorunumuz var. Şimdi bizim gideceğimiz mağarada... Allah'ım mükemmel, tamam. Sen gel bakayım. Ee, gideceğimiz mağaraya Desmodus'larla birlikte gideceğiz. Normalde Argent evcilleştirdim. Doğada renkli bende bolca bulunuyor. Ee, doğada renkli canlıların sayısını nasıl arttırabiliriz o konuda bir fikrim yok. Kendiliğinden spam oluyorlar. Yani tam olarak ben de bilmiyorum. Renkli enki buldum mesela. Onu da direkt aldım. Ee, seviyesi yüz kırk beş miydi yüz elli miydi neydi? Bak normali böyle, renklisi de böyle. Renklisi çok daha iyi tabii ki. Ama daha seviye kasmadım. Ee, sen al bakalım şunu. Yanıma Tayle'yi de alabilirim. Ama bunlardan önce bir dakika şimdi. Ee, iki tane Argent buldum renkli. Onları çiftleştirdim ve buradaki yumurtaları açalım hemen. Tamamdır, şimdi sırasıyla yumurtaları çıkartalım. Bu arada bu şeyi bayağıdır kullanmıyorum. Böyle basarak hepsini çıkartalım. Ee, iç içe çıkıyorlar. Tamam. Size bir kez vursam. Bak sen farklısın onlardan. Tamam sen gel. Ee, renk odaklı bakıyorum. Mutasyon olup olmaması sorun değil. Argent'a ihtiyacımız var. Ne bileyim metal falan kasarken. Ama normal yerlerden metal kasarken Argent'ları kullanabilirim. Argent'ları mağaraya sokamıyoruz. Öyle bir sorunumuz var. O yüzden full Desmodus'larla gideceğim. Tamam. Ee, aranızda farklı olan var mı? Hayır ya. E, sanırım onlar yok oldu. <laughs> E, nereye gitti onlar? Uh-oh. Her neyse tamam. Ee, sen, seni aldık zaten. Şimdi sıra bunlarda. Burada da az varmış. Tamam. E sen? E, tamam. E seni evet video dışı almıştım ben. Bir tane yüksek seviyeli hayvanımız olsun.
By the time you hear the scurrying claws of the Deinonychus, it's often too late.
O tarafı da çok güzel.
Superior hunters, they leap from a hiding place and pounce on their prey.
Tamam bunlar burada kalsın. Ee, sizden alacaklarım.
The Deinonychus is an agile climber as well, jumping from wall ledge to wall as it seeks high vantage points to lie in wait.
Yok ya ben sizi almayacağım. Ama orada bir tane mavi kanatlı mı ne görmüştüm, onu almak istiyorum. Bir dakika, K'ye bas. Çocuğum içinizde mi? Nerede?
A hungry Deinonychus tends to be fearless and will hunt prey much larger than itself, latching onto a dinosaur's back with its sickle-shaped claws, then starting to feed before its victim is even dead.
Yok. Atamam. Aa bak yerin içinden geliyorlar. Vurdum bir tane daha. Sana da vurayım. Pardon. <laughs> Tokatlıyorum hayvanları.
While it likes its meat fresh, a Deinonychus isn't above scavenging a carcass if no other food is available.
Lan başka var mı? Ben şuraya bir iyice açayım. Aa bak yeni yeni geliyorlar.
Raising a Deinonychus in captivity requires an ample food supply, as they have a fast metabolism to match their high Activity level.
Tamam sen git o tarafa. Ee, sen de öyle git. Nasıl ittirebilirim?
The Deinonychus is also fiercely territorial and nests with eggs, even if the eggs aren't its own.
Tamam, hayvanlar bunlar. Sen havada uçuyorsun galiba.
Hunting instinct of a wild Deinonychus is so strong that it reflexively pounces on the would-be master.
Heh tamam geldi. Oradan fışkırdı buraya geldi. <laughs> Seni bir alalım. Bak bu bence net bir şekilde mutasyon. Çünkü diğerlerinden farklı. Şunu da alabilirim. Sen... Evet mutasyon. Çok güzel. Seni alıyorum. Almışım zaten. Almadan nasıl bakabilirim şeyine? Ee, soğukluk yapmaya devam edeceğim. İç içe girdiyseler. Yenileri gelsin. Siz de ayrılın. Hadi ya. Daha kötü oldu. Evet ben de bug'a girdim. Mükemmel. Çocuğum ben seni sahipleneyim. Ee, ben geliyorum hemen. Tamam son olarak da bunu alıyorum. Ee, bu kadar yeterli şu anlık. Aynen diğerlerini almayacağım. Ama kocaman bir kafes yaparsam ileride bunları tekrardan çiftleştirip ee, Argent yuvası yapabilirim. Şimdi yeni tile'ımızı öldürelim. Ya şu eti toplayamıyorum, neden bir fikrim yok. Ee, çocuklar evet çok güzel. Dost ateşini galiba şey yapmadım, ben onu ayarlayıp geliyorum. Tamamdır. Buradan dost ateşini devre dışı bıraktım. Bu arada koza süresini kapatmak istiyorsanız, hani koza hastalığı var ya, onu devre dışı bırakmak istiyorsanız e, bunu ve bunu tıklameniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Yavru hayvanlarınızı vurabilmek için de bunu kaldırmanız gerekiyor. Evet tamamdır. Hemen ısıralım. Ne? Ben yanlış şeyi açtım değil mi? Yani yanlış şeyi kapattım. Büyük ihtimal yanlış şeyi kapattım, o yüzden böyle oldu. Hemen geliyorum, P V E modunu şey yapmam lazım. Evet tamamdır. Yavru hayvanlarımızı vurabilmek için P V E modunu devre dışı bırakmamız gerekiyor. Ben de daha demin karıştırdım. Şimdi tekrardan yapmak zorunda kaldım. Heh, tamam bu sefer vurabiliyorum. Tamam üç tane almışım. Bir de tabii sen varsın. Çocuğum sen dur. Tamam o büyümek üzere. Kaç seviye atladın? dokuz seviye. Ne verebilirim? Bence bir on K can yapalım. Geri kalanları da hasara. Şimdi çocuklar siz beni takip edin. Ne? Hayır ya. Ejderhayı da çağırmışım. Siz bug'dasınız. Çok iyi. Çocuğum durun. Tamam tamam. Bunlar burada kalsın o zaman. Zaten şu an kullanamayacağız. Ee, bu arada şöyle bir yer yaptım. Bu orta taraf normalde boştu. Ama dedim ki yemlik yapmam gerekiyor. Bari güzel gözüksün vesaire. Böyle bir şey yaptım. Hepsini yemişler neredeyse. Ee, bu arada bahsetmem gereken bir şey daha var. Onu da göstereyim hemen. En önemli şey. Şimdi bizim seri işleri bayağı bir büyüdü. Oraya doğru uzattım gördüğünüz gibi. Ee, bizim dışkı makinelerimiz bunlar. Şu anlık yeterli oluyorlar. Sürekli zaten pıt pıt yapıyorlar şeyleri. Evet burası da böyle. Neredeyse hepsinde üretilmiştir büyük ihtimalle. Evet.
Aynen, tamam, güzel. Bunlar yapıp dursun. Ee, bunları falan full dışkı şeyi yaptım, gübreledim. Ama havuçlar kötü duruyor ya. Bilmiyorum. Görünüş bakımından limon ve mısır çok iyi. Ama bunu sevmedim. Böyle buradan gidiyoruz. Bu arada şurayı şöyle yaptım. Bir dakika. Burayı böyle yaptım. Neden bilmiyorum. Direkt ben düz de geçirebilirdim ama e, güzel duruyor. Şimdi o tarafa doğru uzatabilmek için suyu şuradan şöyle çektim. Bayağı yamuk oldu. İstediğim şeyi elde edemedim ama olsun. En azından işimizi görüyor. Görüntü kirliliği var da. Ya ben bu su deposunu yaptım. Ark'ta sulama mantığını çok fazla bilmiyorum. Benim de öğrenmem lazım. Bu su deposu hepsini otomatik olarak e, suladığını düşünüyordum. Ama sulamıyor. Galiba musluk falan diyeceğim de e, bu var. Sen niye yüklenmemiş olarak gözüküyorsun? Her neyse. İşte buradan böyle gidiyor. Böyle buraya kadar daha bunlar gübre falan yetmiyor yani. Tohum da lazım zaten. Limon tohumunu zar zor buluyorum. Trike sayesinde. Şu anlık bu kadar yaptım ama her yeri çevireceğim öyle. Tabi F P S'im de bayağı kötü olmaya başladı. Yeni üyemiz değil, bu yeni üyemiz. Evet. Rengi güzel olduğu için aldım. Şu görüntüye bakar mısın? Ne kadar güzel gözüküyor bu. Şu arkadaki ışıklardan dolayı ama olsun. Tamam, siz burada takılın. Sen burada kal. Ben dönüşte sana şey yaparım. Tamam. Şimdi çocuğum sen kozaya gel. Bunu yanımıza alalım. Ne olur ne olmaz. Abi bir dakika, gideceğim yere Karkora da götürebilirim ben. Evet. Hem o metal toplanan yerde çok fazla şey var. Kırk ayak var. Arka bayağıdır girmiyorum da o yüzden kırk ayak diyorum. Normalde ismini hatırlıyordum. <laughs> Her neyse. Buradan güvenilir bir tane Karkor alayım. Güçlü olanından. Ee, sen şu anlık en güçlüsüsün. Tamam. Seni alıyoruz. Bir tane yeterli olacaktır. Artık kozamız da var. Şimdi mağaranın içerisinde Desmodus'larla rahat rahat uçabileceğiz. Ama ben video öncesinde Argent'larla gittim mağaraya. Ee, rahatça uçabilecek miyim diye. Argent'lar ağır çekimde uçuyorlar. Bu yüzden bunları götürmeyeceğim. Ee, bunu götüreyim diyeceğim de. Ee, bunu neyle taşıyacağız ki biz? Neyse, bununla toplarım. Desmodus'ların içine koyarım. Sonra işimiz bittiğinde bunu tekrardan kozaya alırım. Normalde orada etmek daha mantıklı biliyorum. Fakat e, ben böyle denemek isterim. Bir bakalım, çok zor gelirse. Seni alsam mı acaba ağırlık için? Neyse, boşver. Tamam çocuklar. E, sen şöyle yapalım.
Herkes takip etsin. Tamam, bu ekip gidiyoruz. Geliyor musunuz? Geliyorsunuz. Gelmeyen var mı? Ha, gelemeyen varmış. Tamam. Şu an durumlar iyi. Gideceğimiz yer haritanın sol alt kısmında. Birazdan göstereceğim zaten size. Aslında ilk baştaki Fjordur bölümlerinde göstermiştim ama tiplere bak. <laughs> Çok güzel duruyorlar. Bak kanatlarını falan böyle sabit tutuyorlar ya, süzülüyormuş gibi. Çok hoş duruyor. Ya bu arada benim çok renkli Desmodus'um vardı, öldü ya. Her neyse, yenisini yapmaya çalışırım. Bu arada şey de yapabilirdim. Desmodus'ların hepsini kozaya alıp Griffin'lere de gidebilirdim ama böyle bir deneyim derim, eğlenceli oluyor aslında. Yani sorun yok, böyle güzel. Ya bak burası full metal olarak gözüküyor ama etrafında çok az metal var. Sen nesin? Ay yok artık. <laughs> İçinde Diplo var. Alpha Rex, Alpha Rex'e bulaşmam şu an. Yo bir dakika. Ee, ben onunla bulaşacağım. Çocuklar geliyor musunuz? Evet. Tamam, benim Karkorom var ya, onu öldürmeye çalışacağım. Tamam. Ee, Karkoro. Karkoro sensin. Bayağı alfa hayvanlar. Tamam, senin için de hem seviye olmuş olur. Aç bakalım bunu. Herkesi ısırarak gidelim. Burada Alfa Raptor var. Artık bunun çok fazla seviye geleceğini sanmıyorum ama biz yine de deneyelim. Raptor'un seviyesi fazla. Ee, gideceğimiz yerde yarasalar olacak. Bizimkiler onları öldürür büyük ihtimalle. Çünkü oradaki yarasalar çok fazla vuruyordu. Yine renkli bir Rex. Hepsini öldürelim. Senin seviyen kaç? yüz otuz beş seviyeymiş. Bir de renkliydi, neyse. Bu arada evde çok renkli Rex'imiz yok. Bir tane pembe var. Onun dışındakileri sevmiyorum. Bir güzelce çıkartmamız lazım. Sen ne zaman öleceksin? Sen de gel bakayım. Ee, Alpha Rex sen de gelir misin? Hepinizi bir anda ısırmak istiyorum. Teşekkürler. Ee, <laughs> oha! Ne? Yapmayın bunu. Hayır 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 hayır. Ölmem değil mi? Ölmem galiba ya.
Ee... <laughs> Keşke bulaşmasaydım. Aa, tamam, arkasını döndü. Rex sakın canını fulleme. Hayır. Sanırım canını fullledi. Aa, bin yüz. Tamam. Geri geri giderek vuracağım. Olabildiğince bana az vursun. Yalnız ben ölecek miyim? Hayır, o ölecek. İlk o ölecek. <laughs> Şu an çok korkuyorum. Elimdeki en güçlü hayvan bu. Oha, beni havaya kaldırdı. Tamam. Ne verdin? yüz otuz sekiz. Hayır ya. Ee, tamam. Bak görüyor musun? Canınız fullüyor. Bizim için önemli olan seviyeydi. Yalnız iki Alpha Rex olsaydı onlara bile saldırırdım ama saldırmamam gerektiğini öğrendim şu an. İki tane Alpha Rex varsa saldırmayacağım. Orada Alpha Rex'in seviyesine hiç dikkat etmedim ya. Neyse sen gel bakayım. İyi bari ölmedin. Gittiğimiz yerde ölmez inşallah. Tamam. Geliyor musunuz? Geliyorsunuz. Şimdi tamamdır. Buradaki metal toplamamızdaki temel amaç, e, diğer evlerimiz için de yeterli metalimizin olması gerekiyor bir şeyler üretebilmek için. Desmodusların ağırlıkları iyi olduğu için de bunları getirdim. Bir de dur bakayım. Her şey renkli olduğu için her şey alasım var. Bak Karbaykuşu. Karbaykuşu'ndan almamız gerekiyor bizim. Veya Daidon. İkisi de olabilir. Başka renkli karbaykuşu yok mu? Hayır. Orada gelirken yirmi seviyelik pespembe bir tane Yuti gördüm ama seviyesi yirmi idi. O yüzden boşver. Bak burada renkli var mesela. Sen yirmi seviyesin. Yani genellikle hep yirmi seviyeler zaten. Şimdi içeriye girmeden önce öncelikli olarak şunu yapalım. Ee, ikiye bas, sonra bire bas ki ıslıklarımı dinlesinler. Islıklar ee, ne olsun? Hedefe saldırı olsun. Tamam, gelin bakalım. Umarım hepimiz ölmeyiz. Ölürsek ama evde çok Desmodus'um var. Böyle loot'umu almak için geri gelmek birazcık üşendirici olabilir. Geliyor musunuz? Geliyorsunuz. Tamam. Burada sırtından atmıyor bizi. Burada uçanların mağaraya girmesine izin verdiğim halde e, Argent'lar giremiyor. İşte girdiklerinde de yavaş uçuyorlar. Yarasalar var mı? Hayır. Tamam, bize saldıran olursa zaten bizimkiler de saldıracak. Şimdi buradan içeriye girelim. Karkora'yı dışarıya bırakacağım. Yani kozadan çıkaracağım. Öldürülebilecek her şeyi öldürelim.
Ee, çocuğum sen de beni takip ediyorsun. Tamam. Siz onları öldürün. Karkur elimde. At bakalım. Ne? Hah tamam, korktum ya. Şimdi Jerinimgo. Her tarafı temizlemem lazım. Allah'ım. Bu böyle olmamalıydı. Tamam. Köprüden geçebilir miyim? Evet. Tamam, her şeyi öldüreceğim. Ne var ne yok öldürmem lazım. Aslında Karkura'ya bile gerek yok da. İttirmeyin, ittirmeyin. Dönmeye çalışıyorum. Şuraya atladık mı? Tamam. Evet, bundan bahsediyordum. Abi Karkuro çok güçlü ya. Ben Karkuro'yu Giga'dan daha çok seviyorum. Ama görünüş olarak hangisi daha iyi tartışılır. Tamam. Şimdi çocuğum. Sen gel bakalım. Buradan gidiş mi var? Evet. Ha tamam. Buraya girmeyelim. Boş verin. He, burası galiba en baştaki yer. Ee, çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Allah'ım. Tamam. Seviyesi doksanmış. Ee, gel bakayım. Gelin böyle. Şimdi tamamdır. Bunlar beni birazcık uğraştırdı. Şuradan hepsi girdi. Geri gelemediler. Tek tek uğraşmak zorunda kaldım. Elimde Enki var. Buradan yükleyip yükleyip hayvanların içine koyacağım. Tamam. Yok, bu metal değilmiş. Acaba tahmini ne kadar metal alabiliriz yanımıza? Bir beş bin alırız sanırım. Senin öldüğün şimdiden doldu. Daha yeni olduğu için. Ee, sen al bakalım. Bu taşları at. Metali de attım. Hepsini alalım. Çünkü değerliler. Neredesin? Of. Şimdi ilk yüklemeyi yapıyorum. Sen gel bakayım. Sen de gel. Sen bunları taşıyabilir misin? Artık evet.
Tamam, güzel. Bu şekilde taşıttıracağım. Bir tık mantıksız olabilir. Ee, erişemiyorum. Sen al bunu. Tekrar böyle gel. Shift T yap. Tamam. Sen sınırdasın. Devam edelim. Sana da hemen şundan ver. Desmoduslarımızın neredeyse hepsinin içi doldu. Ee, eğer gözden kaçırdığım yoksa tabii. Şimdi sen gel. Ee, tamamen mağarayı temizleyemedim ama büyük bir bölümünü temizledim. Sadece o taraf kaldı. Orada da zaten çok fazla yok. Sen de gel. Eve gidince göreceğiz ne kadar metal kasabildiğimizi. Sende neler var? Ee, yok tamam, gerek yok. Kasarız onları zaten, kolay. Şimdi sen ağırlığın ne durumda? Çok güzel. Senin ağırlığın ne durumda? Bayağı iyi. Hadi ya. Ee, ben bunları aşırı yükleme yapmışım. Sana binsem. Ha tamam, sen olursun. Çocuklar. Herkes takip etsin diyecektim, etmiyorlar. Hayvanların J'ye bas. Dinozor grupları bozulmuş tekrardan. Dinozor gruplarını bu şekilde düzeltiyoruz. Tamam ve J dedim. Düzeldi. Hadi let's go. Ah, gidelim buradan. İçim karardı vallahi. Bak sadece burası kaldı. Abi bir de üst taraf varmış ya. Hem, ama üst tarafta çok fazla yok zaten. Önemli olan taraf bu taraftı. Burada çok fazla vardı ve hepsini aldım. Hiçbirini de yere atmadım. Burada birkaç tane var. Tamam, önemsiz. Bizim aldıklarımız çoğunluklu. Eve gidene kadar galiba bir yirmi otuz dakika falan geçecek. Çünkü bunların hepsi çok yavaşlar. İşlerini bayağı doldurduğum için. Evet tamam. O zaman evde görüşürüz. Şimdilik bay bay. Evet tamam. Şimdi eve ulaştık. Ee, bunlar ayrı yerlerde. İş yerindeki şeyleri toplayıp ona atmam lazım. Senin içinde ne kadar benzin var? Hemen bakalım. Ee, kırk adet. Tamam, burada da erimişler. Şimdi senin ağırlığın hepsine yetmez. Neyse, bununla dolaşıp şunların işlerinden teker teker alacağız işte. Sen gel bakalım.
Tamam. Envanter. Sen al. Enki ile toplayayım diyeceğim. Bunun da ağırlığı çok fazla değil ki. Ben hanginize baktım ya? Çocuğum. Aa ne? Ciddi misin? Ee, ee, ben onu almayacağım. Öldürelim. Ama bunlar büyümüş. Büyüdükleri için öldürmek bir tık zor olacaktır. O yüzden gel bakalım. Çocuklar tarafsız. Bana vurmasınlar. Tamam. Şimdi Enki'yi de atacağım. Bir deneyelim ya. İkisiyle birlikte toplayalım. Gel bakalım. İn. Hadi ya. Bu onu hesaba katmadım. Neyse. <laughs> Bu arada şey, e, Velenosaurus'u alacağım. Quetzal'ı da alacağım. Yakınlarda Quetzal gördüm. Aslında çok yakında değil ama alacağım. Dön şöyle. Quetzal'ı tekrar oradan e, helikoptere çevirebiliriz. Konuşamıyorum şu an. Hani yapmıştım ya bir ara. Üstüne minigun falan koymuştum. Çok güzel olmuştu. O şekilde yapabiliriz. Sen yan. Al bakalım. Tamam, bununla hepsini toplayacağım ben. Ee, burada var mı? Yok. Bizimkiler büyümüş bu arada. Renkleri çok güzel duruyorlar. Bu arada şunların hepsinin ayağı pembe. Büyük ihtimal sizin de öyledir. En güzeli bu. Evet, bunların da ayakları öyle. Sen içinden şunları ver. Al. Toplayabildiklerimizin hepsi şu kadar. Bir dakika. Hepsi bu kadarmış. Neyse olsun. Yani aslında gayet e, iyi denilebilir. Ya Quetzal alırsak üstüne de dolap koyarsak çok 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 daha fazla alabiliriz ama Quetzal yavaş. O yüzden bilmiyorum. Hep soru işaretleri var kafamda. Ben bu bizimkileri bir dizeyim. Şöyle yan yana. Ee, Argentlar zaten yan yana. Şu yeni gelen Argentlara da yer yapmam lazım. Seni apayrı bir yere koyalım. Sen şurada durabilirsin şimdilik. Üstümde yer var mı benim? Yok. Senin içinde var mı acaba? Arge. Ha tamam. İki tane varmış. Sen git. Neredesin? Buradasın. Kesinlikle önce sana takacağım bu yeri. Al bakalım. Tamam, benim istediğim buydu. Hareket hızın tamam. Bir deneyeyim dedim de. Çok da gelmiyor. Burada dur. Şöyle dön. Oldu diyelim. Ya bizim burası o kadar çok renkli oldu ki gözüm kamaşmaya başladı artık. Her yer gökkuşağı gibi.
Al bunu da. Hayvanlar da artık çok renkli olduğu için sade renkleri tercih mi etsem acaba ya? Ee, bu yeri değiştirebilirim. Yerin rengini. Kırmızı üstüne siyah vesaire o tür şeyler yapabilirim. Ama şu anlık böyle kalsın. Yorumlarda yazın. İstediğiniz gibi yaparız. Aa, sandalyem var. Tamam, ben aldım sanıyordum. Bundakini almamışız. Sen şöyle dur. Tamamdır, şimdi sağ, sağ baştan bakalım diyeceğim ama şunlara bak ya, çok güzel duruyorlar. Tamam, bunlar toplama ekibi. Hepsi bize yardım için buradalar. Görevleri yardım etmek. Ee, sen gel. Yani yardım etmek derken getir götür işleri. Ağırlıklarına ihtiyacım var. Desmodus'un ve Argent'ın ağırlıkları güzel. Böyle salımız olsa ama daha iyi olurdu. Sana bakalım. Sende yok. Sende var büyük ihtimal, yokmuş. Sende var mı? Var. Tamam. Diğerlerinde olmadığından eminim. Şimdi çocuğum ilerleyebiliyor muyuz? Hayır. Mükemmel. O zaman birazını şöyle alsam koşamıyorum. Al bunu. Heh, tamam. Ne kadar erimiş acaba? Güzel güzel. Ee, farklı biyomlara ev yapımına başlayacağım. Yakın bir zamanda ama ne zaman bilmiyorum. Belki yarınki bölümde olabilir. Şuradan al. Ben bununla götürdükten sonra hayvana binip gelebilirim. Bunlar da sonuncular. Tamam. Al bakalım. Gayet iyi oldu. Bu bölümde bayağı metal topladık. Ve şu bahçe olayını... Bir dakika, benim large şeyler neredeydi? Susadım mı, acıktım mı? Susadım. Tamam. Sandık neredesin? Oradasın. Heh, buradalar. Bunları daha yerleştireceğim. Yaptım elli dört tane. Şöyle bir eğil. Ama öncesinde e, koyduklarımın içine bitki ekmem gerekiyor. Aynı bunlar gibi. Yoksa onları koymanın bir anlamı kalmaz. Şu ileridekileri bir bitki falan dışkı ayarlayayım. Daha sonrasında onları koymaya başlarız. O zaman bu bölümümüzde bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.